Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsa'nın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyaca ünlü bir APT Rosé şarkısının sürpriz paketini yaptım. Sanırım bu sürpriz paketi yapan ilk kişi benim arkadaşlar. Çünkü YouTube'da kimseye bakmadan yaptım. Bunu kendim uydurdum. Bunları zaten okulda yapmıştım. Geldiğimde de fotoğrafını açıp bunu çizdim. Yani dünyaca ünlü, şu an herkes onu konuşuyor. Yani sürekli YouTube'da karşıma çıkıyor. Arkadaşlarım zaten en sevdiği şarkı bu oldu artık. Ben dayanamadım, sürpriz paketini yaptım. İlk yapan kişi de benim sanırım. Çünkü YouTube'da hiç görmedim. İlk önce paketimizi inceleyelim. Burada APT yazıyor. Şarkının şeyi. Burada Bling Blang, APT Bling Blang. Buraya bir tane Rose'nin gözlüklü halini çizdim. Bir pembe gözlüklü. Üstünü çizmiştim böyle. Sonra bunun arkadaşlar üstü böyle renkli renkli değildi bunun üstü. Bunun üstü beyazdı. Ama ben bunun üstü etrafından giderken buralara da girdiği için bura böyle rengarenk bir üst oldu. Aşağıda yok. Rose'nin kenarlarında ise böyle görmüş olduğunuz şimşek işareti herhalde. Öyle pembe pembe. Herhalde bu şarkının APT'nin işareti bu. Öyle işaretler var. Altta da Rose Blackpink yazdım. Evet, Rose Blackpink yazdım. Arkasını inceleyelim. Arkasından da APT yazıyor. Gene o şimşek işareti herhalde. Onlardan yaptım. Mavi Jongmon, pembe un Jongmon, yeşil Lale ve sarı Legarandi yaptım. Arkadaşlar burada bir şey söylemek istiyorum. Herhalde bizim kanalımızda hiç Jongmon çıkmadı. Yani yaptığımız biz paketlerde herhalde hiç Jongmon çıkmadı. Un Jongmon az çıktı. Sadece biraz fazla. En çok da Legarandi çıktı herhalde. Öyle hatırlıyorum. Çünkü Jongmon hiç çıkmadı diye hatırlıyorum ben. O zaman şimdi şu sürpriz paketimizi bir açalım. Arkadaşlar bunun içinde bu arada bir tane paket var. Şöyle bunun boyunda. Bunu nasıl koysam bilemedim. Paket bayağı şişti bu arada. O kadar şişkin gözükmüyor burada. Bakar mısınız nasıl şişti? Bu arada yapmış olduğum en güzel sürpriz paket bu olmuş olabilir. İlk önce içindeki paketleri çıkarmadan da çıkaralım. Bakın bu. Ki koyuyorum buradan taşıyor. Böyle koyarsam zaten şey oluyor. Neyse çıkaralım. Zor soktum içine. Evet, 3 tane paketimiz var bu şekilde. Şimdi ise şuradan çıkaracağım. Bakın şurada minik bir nokta var. Burada yazıyor hangisi olduğu. Zaten biraz belli olmuştur. Çıkarıyorum. Bize un Jongmon çıktı. Gerçekten hiç şey çıkmadı. Jongmon çıkmadı. Un Jongmon çıktı. Çıktıysa da bilmiyorum artık. Paketimizi şöyle bir kenara alıyorum. Şuradaki minik sürprizlerimizi getiriyorum. Şu sarıdan başlamak istiyorum. Şuradan altından açtım. Çıkarıyorum. Çıkardım. Arkadaşlar bu Rose'nin APT şarkısında bir tane adam vardı. O ikisi birlikte söylüyordu. O adamın yaptım. Bu şekilde. Şeyini bilmiyorum. Adını bilmiyorum. O da öyle şarkıda sürekli olduğu için ben de onun sürpriz paketi köşesini yapmak istedim. Konuşamıyorum bugün. Şimdi bir de şunu açalım. Mavi paketimizi.
Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Çıkardım. Ah, ters çıkmış. Bundan da Rose çıktı. Zaten Rose'nin sürpriz paketini yapıp da içinden Rose çıkmazsa artık ne diyeyim yani. Bu şekilde bir Rose. Pek güzel çizemedim ama yine de olsun. O zaman şimdi de şu en büyük paketimizi açalım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Bundan da Apta yazan bir squishy çıktı. Böyle yumuşacık arkadaşlar. Hepsi de birbirinden yumuşak. Ama sanırım en güzeli hem desen olarak hem de böyle tam squishy kıvamında olan Rose. En güzeli Rose olmuş. Bakın ses dinleyin. Bu Rose'nin sesi. Bu şu adamın sesi. Bu bunun sesi. Bir de Aptayas'ın sesi. Sizce arkadaşlar en güzeli hangisi? Apta diyorsanız yorumlar açıksa. İnşallah açıktır ya. Öğretmenim diyorum ya. Kafa gitti. YouTube sürekli şeyleri kapatıyor. Yorumları kapatıyor. Neden kapattığını ben de anlamadım. Neyse yorumlar açıksa yazın arkadaşlar. Eğer Apta diyorsanız yorumlara pembe yazın. Apta yazısı diyorsanız. Eğer bu adam diyorsanız yorumlara sarı yazın. Eğer Rose diyorsanız yorumlara mavi yazın. En güzel hangisi? Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.